İçim yanar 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 ya. Ben de.
Müziği duydunuz. Ne ara bu kadar zaman geçti? Ne ara 159 gün kaldı? LGS'ye son 6 ay mı kaldı? Evet, maalesef. <laughs> Son 6 ay kaldı. Sevgili arkadaşlar, Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere LGS'ye 6 ay kala neler yapmanız gerektiğini detaylı ve eğlenceli bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu video birazcık sohbet havasında geçecek. Eğer bu tarz rehberlik ve motivasyon videolarımı kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen bir paylaşım yapayım ve LGS'ye 6 ay kalasını neler yapmamız gerektiğini şu sunum üzerinden hep birlikte konuşmaya ve incelemeye başlayalım. Sevgili arkadaşlar, biraz önce sayaçta gördünüz, 159 gün kaldı. Eylül ayında başlamıştık. Eylül ayından bu yana bayağı bir zaman geçirdik. 250'leri falan görmüştük. Şimdi kaldı 159 gün. Bu 6 ayı bizim ne yapmamız gerekiyor? İyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ben de sizlere 7 adımda bu 6 ayı nasıl iyi değerlendirebileceğinizi görsellerle açıklamaya çalışacağım. Ama en başta şunun uyarısını yapmak istiyorum. Bu söylediklerimi hayata geçirirseniz başarı alacaksınızdır. Ama sadece dinleyip aa tamam hoca böyle söyledi hadi kapat gidelim yaparsanız bu iş olmayacaktır. Bunu baştan söyleyelim. Öncelikle şunu bilelim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslında ben şunu yapmaya çalışacağım. Bu süreci yürütebilmek için eğlenceli ve etkili bir yol haritasını nasıl belirleyebiliriz? Bu sunumda hep birlikte bunu göreceksiniz. Peki bunu konuştuktan sonra ilk basamağımız nedir? İlk basamağımız tabii ki hedef belirlemek ve motivasyon sağlayabilmek. Hedef belirleyebilmek bizim için bu noktada en önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü hedefinizi bilmezseniz zaten hiçbir şekilde yol alamazsınız. Yani uçsuz bucaksız bir okyanusta kaybolmuş bir gemi gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bizim mutlaka hedefimizi belirlememiz gerekiyor. Kendine ulaşmak istediğin lise hedefini mutlaka koy sevgili arkadaşım. Bu süreçte zaten illaki bunu yapmışsınızdır diye düşünüyorum ama yapmayanlar varsa kendilerine desinler ki ben şu okulu hedefliyorum, şurası benim geleceğimdeki okul olacak diye artık bu hedefi belirlemeniz gerekiyor. Sonrasında motivasyonumuzu canlı tutmamız lazım. Kendini başarılı bir gelecek içinde hayal et. Bak, hayali bile güzel değil mi? Ya bundan işte 6 ay sonra bir okula yerleşeceğim. Okulun adı bile heyecan verici.
Atıyorum Cağaloğlu Anadolu Lisesi, İstanbul Kadıköy Anadolu Lisesi, İstanbul Atatürk Fen Lisesi ya da atıyorum işte Ankara Fen Lisesi. Bak burada olman bile seni heyecanlandırması lazım. Şu hayal bile seni heyecanlandırıyorsa işte sen bizimle birliktesin demektir. Burada pozitif düşünmek ve motivasyonunu canlı tutmak işte o adımların bence en önemli noktalarından bir tanesi. Pozitif düşün. Başarabilirim. Yani başarabilirim demen senin bu noktada olumlu bir şekilde gayret etmeni sağlayacak ve seni olumlu yönlendirecek şeylerden bir tanesidir. Lütfen buna hep beraber dikkat edelim. Kalan 6 ayda zamanı verimli ve planlı bir şekilde yürütmeniz lazım. Yani her anınız sizin için kıymetli. Ya bunu şöyle düşünün. Bir savaş sırasında her dakika önemliyse LGS öğrencisinin kalan 159 günü bilmem kaç dakikası kaç saniyesi de önemlidir. Dolayısıyla planlama ve zaman yönetimini de iyi yapmanız lazım. Günlük, haftalık ve aylık planlar şeklinde ilerlemenizi ben sizlere tavsiye ediyorum. Her derse belirli sürelerde saat ayırman gerekiyor. Günlük planın, haftalık planın ve aylık planını yaparsan emin ol günün daha verimli geçecek. Daha verimli geçeceği için buradan en maksimum verimi alarak ayrılacağından dolayı da netlerin illaki yükselecektir. Ama burada planlamayı yaparken şunu da belirlemen lazım. Öncelikli konular hangileri? Eksik olduğun konulara odaklanman senin için daha iyi olacaktır. Örnek veriyorum. Çarpanlar katlardan eksiğin varsa siz şu anda diyelim ki veri analizine geçtiyseniz çarpanlar katlar senin önceliğin olmalı. Çünkü LGS'de ilk dönem konuları daha ağırlıklı geliyor. O yüzden öncelikli konulara biraz daha zaman ayırmanız gerekir diye düşünüyorum. Ha tabii ki bu planlamanın içerisinde günü, haftayı, ayı böldükten sonra dinlenmeyi de ihmal etmeyeceğiz. Burada dinlenmeyle alakalı ayrı bir başlıkta açtım zaten ama burada araları planlamak lazım ve dinlenme zamanlarını verimli kullanmak lazım. Öğrencilerimizin birçoğu şunu atlayabiliyor. Ders çalışırken oturayım bir saat arka arkaya çalışayım. Ya gençler, eğer bir saat arka arkaya çalışabilseydik okullarımızdaki derslerimiz bir saat olmaz mıydı? Bir saat olurdu ve hızlı hızlı yapar hepsini bitirir çıkardık değil mi? Niye okulda 40 dakika ders işliyorsunuz? Çünkü 40 dakikadan sonra artık verim alamıyorsunuz. Odaklanmanız düşüyor. Dolayısıyla bir 10-15 dakika dinlenmeniz lazım. Sizin derslerinizin arasını da bu şekilde yapmanız lazım. Yani 3 periyot ders çalışıyorsanız 40, 15 dakika dinlenme, 40, 15 dakika dinlenme, bir 40 daha 15 dakika dinlenme şeklinde planlarsanız buradan hem dinlenerek hem de verim alarak ayrılmış olacaksınız. Bunu da bilmeniz gerekiyor.
Geliyorum bu 6 ayda dikkat edeceğiniz noktalardan bir tanesine, derslere yoğunlaşmanız gerekiyor. 6 dersimiz var. Her dersin yöntemi farklıdır. Her dersin stratejisini farklı bir şekilde kurmanız lazım. Örnek veriyorum, matematiğe çalıştığınızla inkılap tarihine çalıştığınız aynı olamaz. Çünkü matematik bol soru çözmeyi gerektiren bir derstir ve sorularda pratiği öğrenmeniz gerektiren bir derstir. Dolayısıyla matematikte sizin yapmanız gereken konu çözüm mantığını kavradıktan sonra bol bol pratik yapmaktır. Bunu kazanım sorularıyla da yaparsın, yeni nesil beceri temelli sorularla da yaparsın. Yani matematikte bol soru çözmen lazım. Türkçe'ye bakın. Türkçe'de paragraf sorularına özel zaman ayırman lazım. Benim sizlere tavsiyem en baştan beri biliyorsunuz. Her gün rutin olarak paragrafı kendinize düzenli hale getirin. Çünkü LGS'de 20 sorunun 15 tanesi hemen hemen paragraf okuduğun anlama, sözel mantık, bu tarz şeyler gelecek. 2-3 tane size belki dil bilgisi gelecek. Dolayısıyla Türkçedeki bu mantığı yakalayabilmek için paragraf sorularına odaklanmanız da gerekiyor. Bunu ihmal etmeyin. Yine fen bilimleri dersinde deneysel mantığı anlamaya çalışın. Yani o hani işlediğiniz konularda sizlere gösterilen bazı soru örnekleri var ya, o soru örneklerindeki kafada deneysel mantığı sorulara yansıtmaya çalışın. Benim dersim olan inkılap tarihi. İnkılap tarihi bir ezber dersi değil. Öğrencilerimden şunu duyuyorum. Hocam ben şunları şunları ezbere bilmeli miyim? Hayır, bilmemelisin. İnkılap tarihinde ben hiçbir zaman hiçbir öğrenciye ezber yapın demem, demedim de LGS'de de demiyorlar. Emin olun. İnkılap tarihinde ne yapacağız? Yorum ve çıkarımlara odaklanacağız. Yorum yapma ve çıkarım yapma becerisinde kendimizi geliştirmeye çalışacağız. İngilizce kelime tekrarı gerektiren bir ders ve konuşma çalışmaları yapabilirsiniz. Bunun için birçok uygulama var. Bunları kullanabilirsiniz. Din kültürüne geliyorum. Din kültüründe bazı kavramlar çok önemli. O kavramları tekrar etmeniz gerekli. Dolayısıyla derslerde bu şekilde bir strateji, ders ders ayrı strateji belirlerseniz bu sizin için daha iyi olacaktır. Ve eksik konularınızı mutlaka tamamlamanız gerekiyor. Hangi konuda eksiğiniz varsa, benim Türkçe'de fiilimsilerde hala eksiğim çıkıyor. Fen bilimlerinde basınç konusunda hala hatalarım çıkıyor. Bunları mutlaka kendinizin belirlemesi lazım ve bunların da üzerine gitmeniz lazım. Geçiyorum. Bu 6 aylık süreç içerisinde deneme sınavları ve deneme sınavlarına analiz yapmak bizim için çok önemli bir noktada. Biliyorsunuz ki deneme sınavları adeta futbolcuların maça çıkmadan önce hafta içindeki antrenmanları gibi. Futbolcular zannediyor musunuz ki pazardan pazara top oynuyorlar? Hayır. Hafta içinde sürekli antrenman yapıyorlar. Benim takım Beşiktaş'ı boş verin. Benim takım herhalde yatıyor hafta içi. Sonuçlara bakarsam büyük ihtimalle öyle gösteriyor da. Ama siz sınava kadar o provaları yapmalısınız ki yani kendinizi gerçek sınav hazırlayabilecek atmosfere girmelisiniz ki o sınava daha hazır hale gelebilin. O yüzden deneme sınavı çözmeniz gerekiyor. Benim sizlere tavsiyem artık Ocak ayını geçtiğimiz bu aylarda haftalık deneme sınavlarını artık rutin haline getirmeniz gerekiyor ve gerçek sınav ortamında denemeye girmeniz gerekiyor. Bunun için de Dershaneye gidebilirsiniz, işte deneme kulüplerine gidebilirsiniz. Artık orası size kalmış ya da okulda yapabilirsiniz. Dolayısıyla sizin denemeye girmeniz, denemeden sonra hatalarınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. Yaptığınız yanlış soruların tekrar çözümünü öğrenmeniz gerekiyor. Burada da belli başlı yollar vardır. Kendin çözebiliyorsan kendin çözersin. Çözemiyorsan karekod desteği alırsın. Teknoloji o kadar gelişti ki. Onu da mı yapamadın? Git öğretmenin yakasına yapış. Hocam bunu bana anlatacaksınız. Ben anlamadım de, öğretmenler de seve seve anlatırlar zaten. Ve bu deneme sınavlarını analiz ettiğimizden sonra aslında biraz da şuna odaklanmanız lazım. Süreyi kontrol etmek. Yani sınav süreleriyle uyumlu olman gerekiyor. Bunun için de süreli bir şekilde deneme çözersen kendini LGS süresine artık adapte edebilirsin. Bak işte aslında provalarla birlikte gerçek sınava hazırlanıyorsun. Ve o kaygı seviyen düşecek, endişe seviyen düşecek. Emin ol bunları yaptığın zaman. Dolayısıyla bizim için deneme sınavları önemli bir noktada. Geçtim. Mental ve fiziksel hazırlık. Şimdi bu başlıkta ne konuşacağız? Arkadaşlar LGS evet bizim için çok önemli bir süreç ama yıpratıcı da bir süreç. Belki birçoğunuzun ders programında 3 ders artı paragraf çözümü vardır. Belki bazılarınız daha gaza basmıştır. 4 ders artı paragraf çözümü vardır. Bu ne demek? Akşam üzeri 4'te 5'te eve gelen bir öğrenci hemen hemen 10'a 11'e kadar masanın başından kalkmıyor ve yoruluyor demek. Siz daha gençlik çağlarındasınız. İlla ki dinlenmeniz, mental olarak kafanızdaki o yorgunluğu, bıkkınlığı atmanız gerekiyor. Bunun için yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi spor ve egzersiz yapmak. Enerjini yüksek tutmaya çalış. Bunun için hareket et, yürüyüş yap, spor organizasyonları bunlara katılmaya çalış. Ha, çok atraksiyonlu atlamalı zıplamalı işlere girişme. Çünkü Ocak ayındasın. Allah korusun bir tarafın kırılır falan, toparlanması güç olabilir. Ama kendinizi zihnen rahatlatacak egzersizlere ve spora yönelmeniz gerekiyor. Sağlıklı beslenmek bizim için çok önemli bir noktada. Sabah kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği, çok fazla abur cubur yememek. Bunlar bile bak LGS sürecinin önemli şeyleri. Uyku düzeni. Uykusunu alamadan okula giden bir öğrenci hayal edin. Ya boş verin, kendinizi hayal edin. Uykunuzu alamadınız, okula gittiniz. Esneye esneye bir hal olursunuz değil mi? Dolayısıyla sizin orada günlük 7-8 saat uyumanız ve dinç bir şekilde okula gitmeniz lazım ki konuları anlayabilirsiniz. Dolayısıyla bu 6 ayda mental ve fiziksel hazırlığınıza da dikkat edin. Geçiyorum bir diğer başlık, eğlence ve motivasyon kaynakları. İnsan tabii ki böyle bazen dinlenmek, bazen kaçamak yapmak, bazen ders çalışmak istemiyor. Çok normal. Bunun için kendinize kısa molalar verin. Ders aralarında sevdiğiniz aktiviteler yapın. Yani ne yapın? Şarkı söyleyin. İşte açın, televizyon izleyin diyemem ama oyun oynayın diyemem ama yapabileceğiniz o kısa molada yürüyüş yapın. Odayı havalandırın. İşte gidin güzel kendinize bir kahve koyun. Çekirdek getirin, fındık fıstık getirin. Masada öyle çalışın. Hiç fark etmez. Arkadaşlarınızla ders çalışmaya alışın. Çünkü akran öğrenmesi diye bir şey var. En iyi birbirinizden öğrenirsiniz. O sana anlatır, sen onu anlatırsın, soru cevap yaparsınız. Bak bu da öğrenme yöntemidir.
Ama kendinizi de ihmal etmeyin. Hobilerinize de zaman ayırın. Stresinizi azaltabilmek, kaygınızı azaltabilmek için bunları da ihmal etmeyin. Top oynuyorsanız gidin oynayın. Bisiklet sürüyorsanız gidin sürün. Resim çiziyorsanız yapın. Müzik kursuna gidiyorsanız gidin. Çünkü bu süreç sadece LGS için gümbür gümbür çalışılarak halledilebilecek bir şey değil. Kendinizi de ihmal etmemeniz lazım. Bu süreçte eğlence ve motivasyon kaynaklarına da dikkat edin. Şimdi son bir ay bölümünü zaten son bir ay konuşuruz ama 6 ay kala son bir aya bir göz kırpalım isterseniz. İşte o Haziran 15 takvimde işaretli bölümde sınava gireceksiniz artık. O son bir aya yaklaştığımızda konuları tekrar edeceğiz. Sınav simülasyonları dediğimiz o denemelerin sayısını arttıracağız. Kendi kendimize notlar, kısa notlar çıkarıp son hazırlıklarımızı son ayda zaten ayrıca sizlerle birlikte konuşacağız. Ve geldim bence en önemli bölüme. Ya arkadaşlar şunu düşünmeniz lazım. Ben kendi hikayemi yazmalıyım. Her adımda kendi hikayenizi oluşturuyorsunuz. O yüzden kendinize inanmanız ve yolculuğun tadını çıkarmanız lazım. Çünkü bu süreçte öğretmenleriniz bir yere kadar yanınızda olur. Aileniz bir yere kadar yanınızda olur. Ancak bu süreci devam ettirecek ve sürdürecek olan sizlersiniz. İşte o benim hikayem yazan kitapta sizin adınız yazacak ve başarı hikayenizi bundan yıllar geçtikten sonra açıp okuyacaksınız. Dolayısıyla kendi hikayeni yazarken kendine güvenmen gerekiyor, kendine inanman gerekiyor ve bu süreci yıpratıcı olarak değil, zoraki olarak değil, severek, isteyerek yapman da gerekiyor. Ve geldim son sözümüze. Hatırlıyor musunuz? İlk sunumda şey vardı, bir tane dağa tırmanan bir kızımız vardı. İşte hedefine doğru yürüyen bir kız. En sonunda işte bu bayrağı o tepede almanız gerekiyor ya. Evet, LGS bunun için bir adım. LGS sadece bir sınav. Hayatın tamamını belirleyen bir şey değil. Bunu bilmeniz lazım. LGS'yi başaramadığınız zaman hiçbir şekilde aileniz size sırtını çevirmeyecek. Ya da başaramadığınız zaman aa olmuyor, senden hiçbir şey olmayacak, kenara çekil. Kimse bunu söylemeyecek. Hayatınız devam edecek. Ancak azim, sabır ve planlama ile her şeyi başarabilirsiniz. O dağın üzerine çıkıp o en üst noktaya çıkıp bayrağı kaldırabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bunu da bilin, ona göre hareket edin diyerek artık videomuzun sonuna gelebiliriz. İnşallah son 6 ayı özetlediğim bu süreç sizin için güzel bir şekilde geçer, olumlu bir şekilde bu süreci noktalarsınız diyerek videomuzu tamamlıyoruz. Bundan sonra gelecek rehberlik ve motivasyon videolarından haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.